Arkadaşlar günaydın. Bugün her gün bir soru. Bugün yeni bir soru çek, e, videosu çekeceğim. Ondan önce kendim hakkında küçük bir olay anlatmak istiyorum. Sabah kalktım, kahve yapacağım. Yani kahvaltıdan sonra. Ve evde şeker kalmamış. Dedim ne yapabilirim? Aklıma bal geldi. Klasik sütün içine bal katılabilir. Yani sütlü kahve yaparsan yine katabilirsin ama evde bal yok. Ben ne yaptım? Şey var. Ayva reçeli var. Ayva reçeli koydum. Dedim acaba nasıl olacak? Orta şekerli kahve oldu. Yani tadı kötü değil. Aksine reçeli az koymuşum. <laughs> Evet. Bu arada sütlü kahvem de burada zaten. Gerçi kahve bu kadar çok içilir mi bilmiyorum ama maalesef içiyorum. Evet. Günün sorusuna geleceğiz. Ondan önce dur. Niye sigarayı açtım ki? Si- Sigarayı yakmam lazım. Evet. <clears throat> Hayati İnancı belki tanıyorsunuzdur. Şey, yakmaya başaramadım. Hayati İnanç'ın <clears throat> bazı videoları gerçekten güzel. Çok seviyorum. Bir tanesi yine karşıma çıktı. Çok güzeldi ama ben onu biraz değiştirerek kendim sunacağım gibi bir şey olacak. Ve onun söylediği beyit şuydu. O mâhîler ki deryâ içredir, deryâyı bilmezler. Mahi balık, derya denizdir. O balıklar ki denizdedirler, denizi bilmezler. Ve ondan sonra uzun uzun anlatıyor. Bilmem neyin içindeysen bunun farkına var falan filan tarzı. Abi benim sorum şu olacak. Sen hangi deryanın içindesin ve o deryanın farkında değilsin? Aslında bunun tek bir cevabı değil, muhtemelen bir sürü cevabı var ve aksine bu soru üzerine bazı şeylerin farkına varmamız daha kolay olur diye düşünüyorum. Çünkü ben mesela kendime sordum ve hala cevap vermeyi bekliyorum. Özellikle o beyti ezberleyeyim dedim de zaten küçük bir cümleymiş. Ve bugünün sözü benim için bu. O mâhîler ki deryâ içredir, deryâyı bilmezler. İşte bu kadar. Kahvemi içip biraz düşüneceğim. Siz de isterseniz düşünün. Görüşürüz.